Sınırsız meze, sınırsız salata ve 1 kilo karışık tavuk ızgara sadece 250 TL. Bugün 2025 yılının son ve en güzel kampanyasıyla Safranbolu Cabet'teyiz. Cabet Karabük Safranbolu yolu üstünde ışıklara gelmeden sağ tarafta yer alıyor. Burada etler günlük ve taze olarak hazırlanıyor. Tartı konusunda da oldukça hassaslar. Servis edilen etlerin 1 kilonun altında olmamasına özellikle dikkat ediliyor. Masaya gelen 1 kilo karışık tavuk ızgara bol mezesi ve salatasıyla önce gözünüze, sonra da karnınıza hitap ediyor. Biz 4 kişi olarak gittik ve 1 kilo ızgara hepimize rahatlıkla yetti. Salata, mezeler ve yediğimiz karışık ızgara lezzeti ve sunumuyla bizden geçer not aldı. Mezeler ve salatalar bitiyor mu? Hiç sorun değil. Söylediğiniz anda yenileri hemen geliyor. Yani sınırsız. Laf olsun diye değil, gerçekten sınırsız. Hafta içi güzel bir ızgara keyfi yapmak isteyenler için bu kampanya kesinlikle kaçırılmayacak bir fırsat. Kampanya 1 Ocak tarihine kadar sadece Gelal'da ve restoranda geçerli. Siz de kampanya bitmeden Safranbolu Cabet'e uğramak için videomuzu kaydetmeyi, ızgara seven arkadaşlarınıza da bu videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşçakalın.